Gözlerini büyük hedefe odaklan. Odakla. Gözlerini büyük hedefe odakla. Çoğu zaman satış yapmayı beceremediğinde müdürüne gelip, "Evet ama müşteriyi yanlış, hatalı, haksız olduğuna ikna ettim" açıklamasında bulunan satıcı gibiyizdir. Satışta büyük hedef satış kazanmaktır, tartışma kazanmak değil. Evlilikte büyük hedef huzur, mutluluk, dinginliktir. Tartışmaları kazanmak ya da sana söylemiştim demek değil. İş hayatında çalışanlarla çalışırken büyük hedef çalışanların tüm potansiyellerini ortaya çıkarmak ve geliştirmektir. Onların küçük hatalarını sorun etmek, mesele haline getirmek değil. Komşularla yaşarken büyük hedef karşılıklı saygı ve dostluktur. Arada bir gece havlıyor diye köpekten şikayetçi olmak değil. Askeri dilde açıklanırsa, bir çarpışmayı kaybedip savaşı kazanmak, bir çarpışmayı kazanıp savaşı kaybetmekten çok daha iyidir. Gözünü toptan ayırmamaya kesin karar verip azmet.